Tutuklu İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Nusret Yılmaz gözaltına alındı. İmamoğlu'nun çocukluk arkadaşı olan Yılmaz'a rüşvete aracılık suçlaması yöneltiliyor. Hatırlatalım, İmamoğlu'nun bir diğer avukatı Mehmet Pehlivan da Haziran'dan bu yana tutuklu. Cumhurbaşkanı Erdoğan Malazgirt'te terörsüz Türkiye sürecinde kısa sürede önemli mesafe kat ettik. Süreci kundaklama çabalarına rağmen başardık dedi ve ekledi. Yönünü Ankara'ya ve Şam'a dönenler kazanacak, kıblesini şaşıranlar ve kendine yeni patron arayanlar ise kaybedecek. Mesut Süre hakkında taciz iddiaları sosyal medyada büyüyor. Bir kadın yaşadıklarını anlattı, ardından başka kadınlar da iddialarını paylaştı. İlişki Testi'nin yapımcısı Mesut Süre ile işbirliğini sonlandırırken sosyal medyada tartışma daha da alevlendi ve Merkez Bankası anket verileri yurttaşın on iki aylık dönem için hane halkı enflasyonu beklentisi yüzde elli dört virgül bire geriledi. Bu iki bin yirmi birden bu yana en düşük seviye. Memur Sen Kamu Hakem Kurulu'ndan çekildi. Kurulun dördüncü toplantısında hakem kurulundaki ısrarımızla bazı olumlu adımlar atıldı ama bunlar sorunu çözmez diyen konfederasyon masadan kalktı.